Merhaba kedi severler. Bugün sizlerle kedilerin en tatlı, en estetik ve en gizemli hareketlerinden birisi hakkında konuşacağız. Gerinme. Hepimiz kedilerin sürekli esneyip gerindiğini biliyoruz. Sabah gözlerini açar açmaz, yemek kabına giderken, oyun arasında, hatta uykudan hemen önce bile. Peki kediler neden bu kadar çok gerinir? Rahatlamak için mi? Yoksa bunun arkasında daha büyük bir sır var mı? Hadi hep birlikte keşfedelim. 1. Kediler için gerinmek hayati bir ihtiyaçtır. Bir kedi ortalama günün %70'ini uyuyarak geçirir. Evet, yanlış duymadınız. Bu kadar uzun süre hareketsiz kalan bir vücut için gerinmek öncelikle bir tür spordur. Kedinizin uykudan uyandığında kocaman gerindiğini görüyorsunuz değil mi? İşte bu kaslarını harekete geçirme ve kan dolaşımını hızlandırmak içindir. Kısacası küçük bir sabah sporu. 2. Gerinmek eşittir şu an rahatım demek. Kediler doğaları gereği tetikte olurlar. Ama bir kedi sizi görünce geriniyorsa bu harika bir işarettir. Neden mi? Çünkü bir kedi ancak güvende hissettiğinde rahatça gerinir. Bu bir tür ben buradayım, kendimi çok iyi hissediyorum mesajıdır. Yani eğer kediniz yanınızda geriniyorsa bu sizi sevdiğinin ve kendini güvende hissettiğinin bir işaretidir. 3. Gerinme kedi beden dili için önemlidir. Bazen kediniz gerinirken ön patilerini öne uzatıp kuyruğunu havaya diker. Bunun anlamı oyuna hazırımdır. Bazı kedilerse esneyerek gerindikten sonra gözlerini kısar ve yavaşça yere çöker. Bu da şu an çok rahatım, biraz daha dinleneceğim anlamına gelir. Yani kedinizin gerinme şekline dikkat ederseniz onun ruh hali hakkında ipuçları yakalayabilirsiniz. 4. Avcı içgüdüsü ve gerinme arasındaki bağlantı. Kediler avcıdır. Doğada bir avcı saldırıya geçmeden önce kaslarını esnetir. Tıpkı bir atletin yarış öncesi ısınması gibi. Oyun sırasında kediniz aniden geriniyor mu? O zaman dikkat edin. Bu bir birazdan atağa geçeceğim mesajı olabilir. Belki de bir oyuncak fareye veya zavallı ayaklarınıza saldırmaya hazırlanıyordur. 5. Gerinmek, koku ve alan işaretleme aracı. Kediler sadece kaslarını esnetmek için değil, aynı zamanda bölgesini işaretlemek için de gerinir. Bir kedi ön patilerini öne uzatarak ve pençelerini hafifçe yüzeye sürterek gerindiğinde o bölgeye feromon adı verilen özel kokularını bırakır. Bu durum özellikle kedinizin sık gerindiği koltuk kenarlarında, kapı çerçevelerinde ve halıların üzerinde geçerlidir. Yani kedinizin sevdiği bir yerde gerinmesi, burası benim, kendimi burada güvende hissediyorum demenin bir yoludur. Eğer kediniz sizin yanınızda geriniyorsa bu sizi de bölgesinin bir parçası olarak gördüğü anlamına da gelebilmektedir. İşte bu yüzden kediler sadece rahatlamak için değil, sağlıklı kalmak, güven göstermek, avlanmaya hazırlanmak ve hatta alanlarını işaretlemek için de gerinir. Peki sizin kediniz en çok ne zaman geriniyor? Sabah uykudan kalkınca mı, oyun sırasında mı, yoksa mama kabına girerken mi? Yorumlara yazın. En eğlenceli gerinme anılarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Patili günler.